Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LORDZ.İO oynuyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Şu anda ben ismimi Morty koydum. Ama ismim Şafak biliyorsunuz. Buradan Türkçe yapamıyor muyuz? Türkçe Allah'ım. Sen bana sever Allah'ım. Nasıl Türkçe yapamıyorum ya. Şimdi play'e basacağım ve oyun başlayacak. İnşallah birinci olurum da bütün Amerika görsün. Şimdi birinciyim. Değilim aslında. Oyuna başlar başlamaz. Şimdi bakın kaçıncı olacağım. Beşinciyim haydi arkadaşlar. Video yetmeyebilir. Eğer video bir anda kesilirse arkadaşlar anlayın ki dakika yetmedi. O yüzden videonun devamı gelebilir arkadaşlar. 3 bölüm gelebilir, hatta 4 bölüm. O yüzden like atın ki çoğalsın like'lar. Şimdi güzel bir yer bulmam lazım. Da insanlar çıkmış insanlıktan. Cezanın şarkısını dinleyip insanlıktan çıkmışlar hepsi ya. İnsanlar. Bakın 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 nasıl da bana saldırıyor. Eşek saldırışı ya. Tam bir eşekler ya. Güzel bir yer bulamıyorum ki. Güzel bir yer bulunca size haber vereceğim. Evet arkadaşlar. Güzel bir yer buldum. Güzel bir yer işte arkadaşlar. Hem de param da çoğalmışken ben buraya bir yerleşeyim. Bu parayla her şeyi yaparım arkadaşlar. Şöyle biraz daha geriden. Şuraya yerleşemiyor muyum ya? Aptal yer ya. Yerleşemiyorum ya. Şöyle. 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 Heh, şöyle yerleşirim arkadaşlar ben. F. F. Bir tane daha F. Bir tane daha. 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 Son bir tane. Evet, yerleştim. Şimdi param bitti. Ama olsun. Ben biraz daha para kasıp geleyim. Evet arkadaşlar. Para biriktirdim. Biriktirirken de çapulcu buldum. 2, 4, 6, 7 tane çapulcuları kendime aldım ki kendime kalsınlar. Kendinde kalsınlar arkadaşlar. Şöyle şöyle yapayım ben ki hayat güzelleşsin.
Evet, şimdi belki daha da iyi yapabilirim. Şuradan alayım. Param biraz daha biriksin. Bakın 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 ne kadar da güzel yaptım değil mi? Eğer video şu anda bitebilirse 2 dakika bakıp geleyim kaç dakika olduğunu. Arkadaşlar daha 3 dakika mı olmuş ya? Bu nasıl video ya? 3 dakika olmuş ya. Her neyse, ben çok olduğunu zannetmiştim ama azmış. Azmış yani. Yani vakit olarak azmış. Başka şey anlamayın. Klan kuralım kendimize bir tane. Rick. Rick koyalım. Çünkü Mortis Rick olmaz. Rick'siz de Morty olmaz. Ah, iyi. Biraz ben para biriktireyim, yeniden geliyorum. Arkadaşlar arkadaşlar bakın bakın bakın. Direkt gelmiş. Direkt gelmiş. Tamamdır, geldiyse bir gelişi olur, bir de çıkışı olur arkadaşlar. Kattım onu klanıma. Evet arkadaşlar, bence bu kadar para yeter. Çünkü zengin olmayalı da çok olmuştu yani. Şöyle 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 şöyle. Of, kocaman bir yer yaptım arkadaşlar. Bundan sonra artık kasarım. Daha ne kadar var ki onu bilmek istiyorum. Dur bir. Bir tane kalmış ya. Tamam, bir şey olmaz. F'den kaç tane var? F'de bitmiş. O da bitmiş. Şimdi biraz karakter basayım. Bakın bakın bakın. 3 tane. Oo, bakın birinci arkadaşımız, ikinciyim zaten. Üçüncü de o. Yani biz de böyle bir kralız arkadaşlar. Bunu değerlendirmeliyiz. Şimdi biz birinci olalım da herkes bizi tanısın. İki tur böyle geçelim. Birinci olamadım hala ama olacağım. İki tur da böyle geçeyim. Bu turla birlikte iki tur olacak. Biraz basayım arkadaşlar. Basamıyorum. Evlerimi büyüteceğim şimdi. Şu altta kalanları büyüteyim de. Şöyle altta olanları büyütelim. Birinciyim. Birinci değilim şu anda ama olacağım.
Tam param bitti. Biraz para kasıp ondan sonra devam ederim arkadaşlar. Geliyorum şimdi. Arkadaşlar ben şimdi bir yere saldıracağım. Hadi kazanmamız mübarek olsun. Biraz karakter basayım. Bas bas karakterlere Leyla. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Kulaklarınızı kanatabilirim ama olsun. Benimle misiniz? Şimdi şu iki topu alalım. Lan toplar gelin lan buraya. Sparta Real. Şuna dalın, şuna dalın, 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 dalın. O ikisini aldım mı zaten kazanırım büyük bir ihtimal. Tamamdır. Bakın bakın çok param oldu şimdi. Şimdi ne yapacağım? Daha çok karakter basacağım. Oo arkadaşlar tam bir basma. Şimdi karakter basıp oraya gideceğim şimdi. Karakter basıp geliyorum. Evet arkadaşlar birinci oldum şimdi. Ona saldırıp oyunu bitireceğim arkadaşlar. Bugün de oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Şuna bir saldırayım da biraz karakter kaybedeyim. Bakayım ne olacak. Tamamdır arkadaşlar. Oyunu bitirdim zaten, birinciyim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Nasıl bir şeyim ya ben? Acayip bir şeyim ya. Size bir evimi gösterdikten sonra da kapatayım videoyu, gideyim buradan. Şu evimi göstereyim de öyle kapatayım. Evet arkadaşlar geldik evime. Bakın bakın ne kadar da güzel bir ev ya. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Video böyle mi bitsin ya? Nasıl bitsin ya? Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi. Hoşça kalın. Bakayım dur. Her tarafımı ejderhayla kapladım ya. Acayip bir şeyim ya ben. Acayip bir şeyim ya. Bir tane şey büyüteyim, ev büyüteyim. K alayım. Heh, boss aldım. Boss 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 boss. Tamamdır arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Öleyim de bitsin. 5, 4, 3, 2, 1. Kaybediyorum arkadaşlar. Kaybediyorum. Öldüm öldüm. Görüşürüz. Bay bay.